Merhabalar, Türkiye'ye yeni gelen bir Ocak ayında kullanıma gelen yeni bir Gardasil aşıdan bahsetmek istiyoruz. Daha doğrusu hastalarımızdan bize çok merak edilen soruları doktor beye sorarak hastalarımıza cevap oluşturmak istiyoruz. Bu Gardasil dokuz suça etkili aşımızı bir bize bahsedebilir misiniz genel olarak? Nedir? Diğer aşıdan farkı nedir? Daha önce bu aşıyı yaptırmış hastalarımız bunu tekrar buna mı devam etmeli, eskisine mi devam etmeli? Bu konuda bize bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, biliyorsunuz ki Gardasil dört, yani dört suşu içeren H P V rahim ağzı kanser aşısı olarak tanınan kadınlarda bunun dokuzlusu geldi, dokuz suçlusu geldi.
Hı hı.
dört e, suçlu olan da iki tane e, en yoğun kanser yapıcı e, tip olan tip on altı ve on sekiz ile beraber sihir sebebi olan, aslında kanser sebebi olmayan tip altı on biri içeriyordu. Şimdi bu yeni tipte biraz daha genişletildi. Bu dört suşa ilave beş tane daha suş ilave edildi. Böylece daha geniş bir spektrumda rahim ağzı kanserini koruma açısından dünyada uzun süredir olan ama Türkiye'ye Ocak'ta itibaren gelen aşıyı biz de uygulamaya başladık.
Hı hı.
Aslında farkı nedir diye soruyorsun. Aynı aşıya beş suş daha ilave edildi.
Hı hı.
Böylece kapsadığı alan genişledi. Daha çok koruyucu oldu yani.
Daha etkili, daha daha etkili, daha koruyucu oldu.
Daha et, daha koruyucu oldu yani. Çünkü yaklaşık on iki on üç tane e, suş var şu anda kansere sebebiyet veren rahim ağzı kanserine. Bunlardan en yüzde doksan beş doksan altı oranında cover edecek şekilde bir aşı olmuş oldu. Bu da çok yüksek bir başarı sağlayacak bizim için.
Hı hı. Peki e, bu daha önceki aşıyı yaptıran, tamamlamış, dozlarını tamamlamış hastalar on, ondan sonra bu aşıyı yaptırabilirler mi? Yoksa yine dörtlü aşıya mı devam etmeleri gerekiyor?
Yok. Şimdi şöyle, dörtlü aşıyla başlayanlar dokuzluyla devam edebilir.
Değiştirebilirler mi? Devam edebilir.
Hiç fark etmez.
Hı hı.
Sadece alanı genişler. Onun için biz dörtlü aşıya ilaveten dokuzlu aşı ile devam ediyoruz.
Hı hı.
Dörtlü ile başladıklarımız.
Peki biz bunu kaç doz öneriyoruz ve hangi yaş grubunda başlıyoruz?
Şimdi normalde biz dokuz ile yirmi beş yaş ama en çok on iki ile yirmi beş yaş arasında öneriliyor ve eğer on beş yaşından önce ilk dozu yapıldıysa iki doz yeterli oluyor. Yalnız bu iki doz arasında da minimum altı ay geçmesi gerekiyor.
Yeterli olur.
Yani iki doz uygulayacağınız bir hastaya en az altı ay aralıklarla, bir yılda olabilir, aralıklarla uygulamanız lazım.
Hı hı.
Ancak eğer on beş yaşın üzerinde aşılama programına alındıysa en az üç doz uygulamamız lazım.
Peki yirmi beş yaşından sonra mesela ben yaptırmadım diyelim. Yaptıramaz mıyız bu aşıyı?
Yani bu, bununla ilgili de şimdi tabii ki yirmi beş yaşından sonra da yapılabilir. Bu yani kırk beş yaşına kadar biz hastalarımıza yani herkese öneriyoruz.
Cinsel aktif çağdaki tüm hastalar bu aşıyı herkese öneriyoruz.
Yani aslında biz kadın doğum uzmanı olduğumuz için kadın doğum açısından söylüyoruz ama aynı zamanda bu tabii ki erkeklerde penis, penis evet erkek çocuklara da uygulanabiliyor.
Erkek çocuklara da özellikle yapılabilir.
Ama biz neticede kadın doğumcu gözüyle rahim ağzı kanseri ve rahim, vulvada veya vajinada gelişen sihirlerin korunmasında çok etkili olduğunu pratik hayatta da gözlemliyoruz.
Hı hı. Peki bir çok merak edilen bir soru daha sormak istiyorum. Aşıyı yaptırdık diyelim. Kesinlikle rahim ağzı kanseri olmayız diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Simir ve tarama testlerini bırakmalı mıyız? Aşı yaptırdık diye daha mı gevşek davranmalıyız? Yoksa rutinde bu testlere de jinekolojik muayenelerimize de düzenli devam etmeli miyiz?
Tabii ki yani şöyle söyleyeyim, bu bizim için bir koruyucu bir şey. Bu bizim koruyucu olmak demek artık bu bitti anlamına gelmez. Yani yapılan çalışmalarda bu dokuzlu aşıyı yapınca yani aslında yüzde doksan beş doksan altı oranında kapsadığımızı şey yapıyoruz. Sadece de bununla korumakla yetmez. Takip ve kontrol her zaman önemli. Rutin programımıza devam edeceğiz. Yani kotest yaparsak, yani H P V taramasıyla beraber simir yaparsak beş yılda bir, sadece simir yaparsak üç yılda kitabi olarak ama biz yıllık olarak simir testinin tekrarlanmasını rutin olarak önermeye devam ediyoruz.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz. Herhalde hastalarımız için biraz aydınlatıcı oldu.
Teşekkür ederim ben de.